Şimdi sizleri Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Bizim EBAP programımız temelde bir ölçme programıdır. Bunu görmemiz gerekiyor. Neyi ölçüyoruz? Okullarımızın başarısını ölçüyoruz. Neyi ölçüyoruz? Öğrencilerimizin başarısını ölçüyoruz. Neyi ölçüyoruz? Öğretmenlerimizin başarısını, performansını ölçüyoruz. Ve aynı zamanda da o okulların içerisinde yer almış olduğu ilçe yönetimlerinin de, ilçe milli eğitim müdürlüklerinin de başarısını ve performansını ölçüyoruz. Başka? İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün de performansını ölçüyoruz. İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün performansı dolayısıyla o ildeki valinin de Milli Eğitimden sorumlu vali yardımcısının da performansını ölçüyoruz.
Eğitim bir toplumun geleceğini şekillendiren en önemli unsurdur, en önemli araçtır. Üç yıldır Batman'da uyguladığımız EBAP, eğitimde başarıyı artırma projemiz hem değişimi hem de gelişimi ifade eden bir süreç olup çalışanlarımızın ve kurumlarımızın büyük dayanağı olmuştur. Özellikle eğitimde başarıyı geliştirmenin yanında fırsat eşitliğinin sağlanması, kurumsal hafızanın oluşması ve veri kültürünün yönetim biçimine uyarlanmasında EBAP bize ışık tutmuştur.